Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli şöyle sodalı Ramazan pidesi tarifimi paylaşacağım. Öncelikle şöyle yoğurma kabımın içerisinde bir paket yaş mayam var. Üzerine üç buçuk yemek kaşığı dolusu şeker ekledim. Üzerine ılıtmış olduğum şu şişe ile birlikte süt kullanacağım. Bu şişenin dolusu kadar sıvı yağ ve aynı bu şişenin dolusu kadar da maden suyu kullanacağım ve bir tatlı kaşığı dolusu tuz kullanacağım. Un ise bir buçuk kilo kadar gidiyor. Siz kontrollü ekleyin. Böyle elimize hafif yapışan bir hamur yoğuracağız. Öncelikle şimdi yoğurma kabımın içerisine sütümü alıyorum. Ve güzelce mayamı, şekerimi eriteceğim. Daha sonra sıvı malzemelerimi ekleyeceğim. Mayamı, şekerimi, sütümü güzelce ekledim. Şimdi maden suyunu koydum. Daha sonra sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı dolusu şöyle tuzumu ekledim. Şimdi yavaş yavaş un eklemesi yaparak yumuşakça bir un elde edeceğim. Normal ekmek hamurundan biraz daha e, cıvık bir halde olacak. Ve bir saat kadar da mayalandıracağım. Şimdi güzelce yoğuruyorum hamurumu. Pidemin bulamacı için şöyle bir su bardağı kaynar suyum var. Bir çay bardağı normal soğuk suyum var. Bunu karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Suyumu da ekliyorum. Ellerimi e, bu bulamaca batırarak pideme şekil vereceğim. Şöyle iki buçuk yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı pekmez ekleyeceğim. Şöyle pekmezimi de ekledim içerisine. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi mayalanan hamurumu tepsimin içerisine alacağım. Bu şekilde. Şöyle ben iki eşit parçaya böleceğim.
Tezgahımın üzerine alıyorum. Şöyle göz kararı hamurumu şöyle iki eşit parçaya bölüyorum. Bir tanesini hamur kabının içerisine geri alıyorum. Diğerini şimdi tepsime alacağım ve güzelce açacağım. Bu şekilde şöyle elime yapmış olduğum bulamacının içine batırıyorum ve elimden geldiği kadar yuvarlak şekil vermeye çalışacağım. Bunun üzeri için tekrar sıvı yağ ve yumurta da kullanacağım. Tepsi mayası da çok önemli tabii ki. Bu şekilde tepsi mayası da vereceğim. Şimdi normal her tarafını eşit yaptıktan sonra şekil vereceğim. Bu, bu şekil verme işlemini dört beş kere tekrarlayacağım. Çünkü kabardığı için, hamurum mayalı olduğu için kaybolabiliyor şekli. Şimdi şöyle bu şekilde şekil veriyorum. Sonra böyle, daha sonra da yan şekil vereceğim. Üzeri içinde kavrulmuş susam ve çörek otu kullanacağım. Şimdi bu şekilde pidemi dinlenmeye bırakıyorum. Bir on dakika dinlendikten sonra tekrar bu şekil verdiğim yerlerden gideceğim.
Şimdi pidemin diğer kalan kısmını da bu şekilde tepsime alıyorum. İsterseniz bunu şöyle uzun pide de yapabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize kalmış. Böyle tekrar açıyorum pidemi. Aynı diğerine yaptığım aynı işlemi buna da yapacağım. Ve tepsi mayası çok önemli. Mutlaka bir yarım saat kadar tepside mayalandırın. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında da güzelce pişireceğim. Şimdi tekrar yine şöyle bulamacıma elimi batıracağım. Ve bu şekillerden tekrar gideceğim. Ve şöyle bir tane yumurtam var. Bir tane yumurtamın içerisine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyeceğim. Kabardığı için şekli kayboluyor gördüğünüz gibi. Bu işlemi iki üç kere yapmakta fayda var. Fırınımı da yüz seksen dereceye ayarladım. Önceden ısınmış olması gerekiyor. Alt üstü pişince pidemi fırından alacağım. Şöyle bu şekilde. Şimdi yumurtamın içerisine birazcık sıvı yağını ekliyorum. Yumurtamın sarısını, pardon yarısını bu pidem için, diğer yarısını diğer pidem için kullanacağım. Yumurtanın bütün hepsini aynı pide için kullanmayacağım. Şöyle her tarafına sürüyorum. Şimdi pidemin üzerine kavrulmuş susam ve çok azıcık çörek otu ekleyeceğim. Zevkinize bağlı çörek otu eklemeye de bilirsiniz. Şöyle her tarafına gelecek şekilde ekledim. Ve birazcık da çörek otu serpiştiriyorum. Ve şimdi fırınıma girmeye hazır pidem. Pidem çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle altını göstereyim. Şöyle içi de gerçekten yumuş yumuş çok güzel oldu. Sizin de mutlaka denemenizi öneriyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.